Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber okul çantama bakıyoruz. Çantam biraz dolu ve şunu da söyleyeyim, masada video çekemiyorum. Benim masam çünkü acayip şekilde dolu şu, çünkü bir tane arkadaşıma video yapmıştım. Burada oyuncaklarım var bu arada. Bu şekilde kartlar düştü. Böyle. Çünkü ben artık oyuncaklarla pek oynamayı sevmiyorum. Burada bu şekilde şeylerim var. Malzemelerim. Şunu gösterebilirim sadece size arkadaşlar bence. Bilmiyorum, orada arka, annem, ay, teyzemin bir tane arkadaşım düğüne gitmiştim. Ben de çok uzatmasam başlasak mı arkadaşlar? Şöyle bir tane kalp yapayım size. Hemen başlayalım o zaman. Hemen size çantamı getiriyorum. Allah çok ağır lan bu. Çünkü öğretmenim arkadaşlar bizden çok şey istedi. Ben bu çantayı iki yıldır okula gidiyorum. Bu yüzden almıştım. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. Dur, elime alayım kamerayı sizler için. Şimdi burayı açmama gerek yok bu yeri. Çünkü burada bunlar var arkadaşlar. Arkasında da bir tane var. Hemen göstereyim. Böyle iki tane var. Bir tane de böyle var. Bunları ben böyle hep yan yana koyuyorum ama yine arkadaşlar şey oluyor, kapanıyor. Yan yana alıyor. Ay ya, acamla tutuyorum. Burada da işte atasözlükleri falan. Fırçalar, bant. Burada böyle kalemler var. Kaç tane? Bir tane burada zımba var. Kalem, ay, kalem tıraş var arkadaşlar. Lan kapanmıyor. Ay, ya üç yüz altmış derece döndü. Kapanmıyor. Dur. Ah, kapandı. Döndürdüm çantayı yanlışlıkla arkadaşlar. Şimdi bu arada neyse, şu an bunlar arkadaşlar sınıfta duracak. Böyle gidiyorum. Böyle bir şey istedi öğretmen. Fen defterim var. Matematik defterim bitmişti. Matematik defteri aldım. Burada Faber-Castell'in bende uzun süredir olan on sekiz pastel boyası var. Allah. Burada böyle uzmanların kullandığı şey var. Ben çünkü bazen bazı yani çok biraz eski oldu ama bayağıdır ten, ay, resim kursuna gidiyordum. Tenise de gittiğim için arkadaşlar sınav kursuna da gidiyorum. O yüzden biraz karışabilir. Kusura bakmayın. Burada böyle kalemlerim var. Kurşun kalemlerim. Böyle arkadaşlar size çaktırmayayım ama bu video biraz kısa olacak eminim ama çaktırmayın. Burada birazcık oyuncaklar var. Bunlarla da oynayacağım teneffüste arkadaşlarımla. Şimdi gelelim kalem kutuma.
Bu güzel ışıkta çekelim kalem kutumuzu. Darararam. Çok tatlı bir kalem kutu. Bunu bana annem birinci sınıfa geçtiğimde kulak kalem kutu olarak almıştı. Bunun yüzünden ben de bunu kullanmamıştım. Yani çok kötü bir şey demiştim. Ama şimdi kalem kutum kalmadığı için yani o öncekini bu o için kullandım. Bunu da bu öyle kullanacağım. Yaptı düşüp durma lan. Öyle açıyoruz. Hello, my name is Lala. Böyle bir tane, bak yine düştü, Allah belanı. Şimdi buradan ya bir şey yok mu Allah'ın sizi seversiniz ya. Bu babamın eski telefonu. Şu an çektim benim telefonum. Yeni telefonum. Şunu alayım. Bununla çekeceğim ya. Böyle mi alıyordu açıyı? Böyle alıyor. Allah belamı vermesin. Allah. Şunu şöyle ayarlamaya çalışıyorum. Şu an. Çünkü her şey her an olabilir. Bir saattir bunu ayarlamaya çalışıyorum ben. Heh, çekiyor mu? Çünkü benim tripodum kaybolmuş arkadaşlar. Şimdi bunu birazcık kaldırayım. beş açı alayım ya da. Aynen beş açı alayım. Bu arada biri benden abonelikten çıkmış arkadaşlar. yetmiş birdik, yetmişe düştük. Niye böyle bir şey yaptınız? Niye yapıyorsunuz? Böyle bir kalem kutum var. İçinde bu şekilde bir tane şeyim var. Dönüyor. Şöyle dönebiliyor. Dönmüyor. Benim gücüm yok. Böyle bir kalemimiz var. Neyle tutayım? Böyle bacaklarımla, ayaklarımla tutayım. Böyle görünmez kalem var. Lan. Şuraya bir şey yazayım mı arkadaşlar? Şuraya. Bir çizgi çekeyim. İki tane çizgi çekeyim. Mesela bilmiyorum. Üç tane. Şimdi arkadaşlar bunun bir de ışığı var. Sokma krizi. Tamam mı? Sonra burada bir şey var. Bunu böyle yapıyorsunuz. Işık çıkıyor. Bunda böyle şeyler çıkıyor. Yaptığınız şeye galiba. E bunlar okulda satılıyordu zaten. Arkasına bir şey mi koysam bunun? Biraz salakça mı bir düşünce yaptım acaba?
Bak yine gidiyor arkadaşlar. Heh, şimdi gidemezsin. Böyle erkekler ister diye bazen erkekler bizim sınıfta götürmüyor. Böyle mavi bir tane kalem. Bu şekilde. Biraz <laughs> burnumu tıkalı arkadaşlar. Böyle de kızlar için. Ben galiba hep bir tane kalem göstereceğim. Onu kullanacağım galiba. Bu şekilde bir tane papırcıklı bir tane var. Bunlar da kızlar isterse diye. Çünkü bunu bazen kızlar istiyor. Burada iki tane kalemimiz var arkadaşlar. Normal kalem ya. Babam bunu... E, babam <laughs> diyor. Teyzem bunu Ö S Y M'ye girdi. Oradan kalem aldı. Böyle bir tane kalem var. Tabii benim sınıftaki erkekler buradaki şeyi kaybettiler. Burada bir tane kristal vardı. Aziz Allah. Böyle bir tane tükenmez var. Bunu döndürdüğünüz anda açılıyor ama ben şu an tek elle yapamadım. Böyle bir tane kalem var. Tükenmez. Burada dört tane var. Hatta biri kırık ucu. Öğretmen üç tane istemişti. Ben de üç tane götüreyim. Bunu da böyle koyalım. İşte. Nazan Nur ablamız bize bir şey göndermiş. Yani Nazan Nur. Vereyim. Böyle bir tane var. Böyle bir tane kullanacağım, okulda en çok kullanacağım olan kalem. Bu ikisini ve galiba ben bu üçünü çok kullanacağım. Çünkü bayağı güzel bir kalem. Bunu ben kantinden on beş T L'ye aldım bu arada. Babam bunu bana Ankara'dan orijinalini almıştı. Bu da böyle bir kalem. Uçlu kalem. Orijinalini almıştı. Arkasında tükenmez vardı. Ama kırdı. Her çocuğun yaptığı bir şey. Kırdım. Şimdi burada birkaç bir şey var ama burada arkadaşlar silgi kısmımız var. Silgi kısmımızda bu şekilde kalem silgi var. Şöyle yapayım, görün. Vay. Hani bildiğiniz kalemin küçük bücür hali. Bücür dediğim küçük hali yani. Böyle şey yapmayın. Bunu da arkadaşımın da bizde unutmuş. Bunu vereceğim. Bunu göstermeme gerek yok galiba çünkü. Şöyle yapayım, pembe bir renk.
Böyle yine kantinden aldım. Portakallı ruj var. Tabii ki bu ne arkadaşlar? Silgi. Bunu da on dokuz T L'ye aldım. Birkaç şeyim ben aslında ee, bir önceki sınıfımda şey için kantinde almıştım bazılarını. Mesela bunu, bunu, sonra bunu, başka neyi? Başka şunu kırtasiyeden almıştım arkadaşlar. Yani kırtasiye diyorum, kantinden almıştım. Bunlar da böyle şeyler, silgiler. Bunların hepsini şimdi yere koyma çabaları yaparım inşallah. Bu biraz uzun olacak galiba. Kısa demiştim, uzun oluyor. on dakika oldu ya resmen. Birini nasıl koyarsan diğerini de öyle koymak zorundasın. Aziz Allah dediniz mi? Aziz Allah. Çünkü bizde şu an azan okunuyor. Bir tane bir abone oldum bir tane. Biri var şu an o canlı yayında. Diyorum bana abone olursan sen de seninle ilgili edit yapar paylaşırım dedim. O da bana hiç abone olmadı. Niye öyle bir şey yaptın? Ben sana birkaç yıldır yani on beşinde açtım kanalını. Farkındayım. Saklama. Şu an aklıma gelmiyor ismi ama az önce canlı yayını izliyordum. Sonra dedim ki herkes can şey yapıyor. Kırtasiye alışverişini gösterdi. Ben niye göstermiyorum yani? O yüzden bir an bana böyle bir hırs geldi. Tabii ben ne yaptım? Her zaman her yaptığımı yaptım. Gittim böyle video çektim. İki saattir bunu kapatmaya çalışıyorum. Şimdi bitti. Hemen buradan üç yüz altmış dönüyoruz. Buraya bunu koyuyoruz geri. Böyle yapayım. Ya Allah. Burada iki tane ıslak mendilim var. on beşli galiba. on beş lira evet. Bir tane böyle güllü var. Bir tane bu şekilde var. Şurası niye boş gibi gözüküyor derseniz uzaktan bakınca boş gibi gözüküyor. Ama içinde de bir tane peçete var. Peçeteli ıslak mendil değil. Burada bir tane yapıştırıcı var. Ne yapıştırıcı herkes biliyor. Burada kırılmayan cetveller var. Hatta şöyle de yapabilirim. Yani sınıfta sevmediğiniz biri olursa eğer arkadaşlar erkek gibi bildiğiniz çat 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 peşinden koşun. <laughs> Burada böyle bir şey var. Bazen bazıları bilir belki. Sulu boya yapınca su koyuyorsunuz içine. Suyu yapıyorsunuz. Burada öğretmene vereceğim olan bir şey var. Bizi de iyi ki geçirdin sınıftan hediyesi. <laughs> Bu verememiştim. Bu kadardı. Çantam. Bir ön bölümü var. Arkadaşlar. Böyle burada böyle kalemler var. Çünkü artık kalem kutu kalmamıştı. Sokamadım iki saattir. Burada ayı var. Çantam bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.